Sigiller, büyülü sembollerle gerçekliği şekillendirmek. Merhaba, bugün sizlere mistik dünyanın en ilginç konularından biri olan sigiller hakkında konuşacağız. Peki, sigiller nedir? Nasıl çalışır? Ve gerçekten de hayatımızı değiştirebilir mi? Eğer bilinçaltınızı etkileyerek isteklerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sigil nedir? Sigil kelimesi, Latince sigillum yani mühür kelimesinden gelir. Temelde bir niyeti veya dileği somut bir sembole dönüştürme sanatıdır. Antik çağlardan beri okültizm, büyü ve mistisizmle ilgilenenler tarafından kullanılmıştır. Bir sigil, evrenden istediğiniz bir şeyi kodlamak için tasarlanmış bir semboldür. Modern okültistler, sigilleri bilinçaltına mesaj göndermek ve enerjilerini yönlendirmek için kullanır. Sigiller nasıl çalışır? Sigillerin çalışmasının temelinde bilinçaltı ve sembollerle iletişim kurma prensibi yatar. Beynimiz kelimelerden çok, sembolleri daha derin düzeyde algılar. Bir sigili oluşturduğunuzda dileğinizi fiziksel bir şekle dönüştürürsünüz. Daha sonra onu bilinçaltınıza işleyerek enerjiyi harekete geçirirsiniz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Görselleştirdiğiniz şeyleri hayatınıza çekersiniz. Sigiller de aynı prensiple çalışır. Ancak burada önemli bir nokta var. Sigili bilinçli zihninizden serbest bırakmalı ve evrene teslim etmelisiniz. Sigil yapım aşamaları. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Kendi sigilinizi nasıl yaparsınız? bir. Niyetinizi belirleyin. Açık ve net bir cümle oluşturun. Örneğin, ben bolluk içindeyim. İkinci. Gereksiz harfleri çıkarın. Tekrar eden harfleri atarak sadeleştirin. Üçüncü harfleri şekillere dönüştürün. Bu harfleri birleştirerek veya stilize ederek mistik bir sembol yaratın. Dördüncü sigili yükleyin. Bunu bilinçaltınıza aktarmanın birkaç yolu vardır. Kağıda çizip meditasyon yapabilirsiniz. Onu ateşte yakarak evrene bırakabilirsiniz. Vücudunuza geçici dövme gibi çizebilirsiniz. Beşinci, unutun ve serbest bırakın. En önemli adım burası. Sigili bilinçaltınıza yolladıktan sonra ona takıntılı şekilde odaklanmayın. Sigillerin farklı kullanım alanları. Sigilleri birçok amaç için kullanabilirsiniz. Bolluk ve para çekmek, sezgilerinizi güçlendirmek, özgüveninizi artırmak, bağlantınızı kesmek istediğiniz şeyleri bırakmak. Örneğin ünlü okültist Austin Osman Spare, sigil büyüsünü modern dünyaya tanıtan isimlerden biridir. Ona göre sigiller sadece büyücüler için değil, herkesin kullanabileceği bir araçtır. Sigiller, bilinçaltınızın derinliklerine ulaşarak hayatınıza yön vermenizi sağlayan güçlü araçlardır. Ancak unutmayın, sigiller sadece bir araçtır. En önemli faktör sizin inandığınız ve enerjinizi verdiğiniz şeydir. Eğer sigillerle ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.